Medya Time'ın değerli izleyicileri, Türkiye ve dünya genelinde izlenecek olan bu özel program Gezelim Görelim programında yolumuz Ahmediye Köyü'ne düştü. Ahmediye Köyü'nün muhtarı Nevzat Güneş'le ve bir azayla ve buradaki bir dostlarımızla birlikteyiz. Burada yapılacak olan geleneksel iftar, Ramazan iftar yemeğinin daha öncesinden köyün muhtarı ilk dönem muhtarlığı kazanan ve semt tarafından, Sakaryalılar tarafından yakından tanınan Muhtar Nevzat Güneş'le kısa bir söyleşi yaptıktan sonra Gezelim Görelim programında Medya Time internet televizyon aracılığıyla Türkiye ve dünya genelinde bu gece yapılan iftar yemeğine ekrana getireceğiz. Ben program yapımcısı ve sunucusu İsmail Aydın, kameraman Çiğdem Şahinöz'le birlikteyiz ve gerçekten Ahmediye Köyü'ne özveriyle hizmet etmeye, halkına hizmet etmeye çalışan Muhtar Nevzat Güneş'le kısa bir söyleşiyle baş, başlıyoruz. Merhaba Nevzat, seni kısaca tanıyalım.
Merhaba İsmail abicim.
Sakarya tanıyor, medya tanıyor, biz de tanıyoruz ama Türkiye ve dünya genelinde Medya Time internet televizyon aracılığıyla bu özel program yayınlanacağı için neler söylemek istersin?
Evet, evet. Evet, evet. Vallahi Nevzat Güneş adım. Biliyorsunuz Adapazarı'nda yaklaşık otuz yıldır fotoğrafçılık yapmaktayım. Bu dönemde Ahmediye Köyü'nde muhtarlık yapmaktayım. Ee, halkla iç içeyim. Herkesle birlikteyim. Herkes de e, dertlerini, sıkıntılarını dinleyip onlara çözüm bulmaya çalışıyorum. Ee, elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Ki yaptığıma da inanıyorum.
Şimdi Sayın Muhtarım, biliyorsunuz ki halkla iç içe olan ilk insan muhtardır.
Evet.
Muhtar halkın dileklerini, isteklerini yavaş yavaş kademe kademe yetkililere kadar götürür. Biz buradan sayın halkımıza da bir muhtar olarak sen neler söylemek istersin? Benim söylediklerim doğru mu?
Şimdi e, söylemek istediğim çok önemli iki üç tane konu var. Birincisi, biz seçimle iktidara gelirken ya da köyde yönetime talip olurken verdiğimiz bütün sözleri hamdolsun tuttuk. En ufak bir sözümüzü yerine getirmemezlik yapmadık. Bütün sözlerimizi fazlasıyla tuttuk. Artı bunun üzerine söz vermediğimiz işlerin de bir hayli fazlasını yaptık. Onun için alnımız açık, gönlümüz rahat. Vatandaşımıza karşı sorumluluğumuzu biliyoruz. Onları yerine getirmekten de gurur duyuyoruz. Yine de vatandaşımız herhangi bir dilekte, bir e, istekte bulunursa onu da yerine getirmeye çalışıyoruz.
Efendim e, Muhtar Nevzat Güneş gerçekten iyi niyetli. Bu köyün çocuğu, bu köyden yetişmiş, bu köyüne bir şeyler vermeye çalışıyor muhtarlığın ilk döneminde. Biz bu arada bir de yanımızda da aza var galiba ama ona geçmeden evvela biz muhtara son kez bir şey daha soralım. Bu geleneksel iftar yemeğinde E, kimler geliyor acaba?
Şimdi e, Arifiye'deki bütün resmi erkanı çağırdık. Belediye başkanımız, kaymakamımız, ilçe başkanımız, il yönetimindeki arkadaşlarımızı, milletvekillerimizi davet ettik. Artık kimler katılacak şu anda bilmiyoruz ama büyük oranda katılacağını tahmin ediyorum. Ki aldığımız sözler de katılacakları yönünde. E, İnşallah güzel bir iftar olacak. Ahmediye köyümüzü Sakarya'ya tanıtmaktan gurur duyuyoruz ki bunda da başarılı olduğumuza inanıyoruz. Vallahi yapabilecek her şeyi tekrar söylüyorum yaptık. Onun için alnımız açık, gönlümüz rahat.
Peki efendim, burada e, biliyorsunuz artık bütün gençlerde, esnaflarda, herkeste internet var. İnternet televizyon aracılığıyla, Medya Time internet televizyon aracılığıyla gerek köy halkına, gerekse dostlarına, gerekse arkadaşlarına mübarek Ramazan gününde iftar öncesi neler söylemek istersin?
Herkesin iftar hayırlı uğurlu olsun, Ramazan hayırlı uğurlu olsun, gelecek bayram hayırlı uğurlu olsun herkese. Bir de son sözüm, bizi izlemeye devam etsinler.
<laughs> Evet, muhtar diyor ki ben daima hizmette kusur yapmayacağım, hizmete devam edeceğim diyor ve gerçekten köyün girişindeyiz. Biraz sonra köyün görüntüsünü de ekrana getireceğiz. Hem sizi tanıyalım.
Hizmetimizde zaten hizmette zaten sınırımız yok bizim.
Hizmette sınır yok diyorsun.
Tabii kesinlikle.
Evet, adınız soyadınız.
İsmet Çumak.
Evet, siz de azarsınız.
Birinci azasıyım.
Bu köyün insanısınız.
Evet.
Neler söyleyeceksin efendim?
Neler söyleyeyim, köyün en iyi şekilde, en güzel bir şekilde, her türlü şekilde her şeyi düzenledik ve yaptık. Bundan sonra artık olacağı kadar bizden sonrakiler de yapsın diyorum biraz. Biz yorulduk. Muhtarım da yoruldu, ben de yoruldum. Ee, halkımız zaten genelde hepsi biliyor. Sıkıntılarımız var, yok değil. Köyümüzün bu yol durumu var. Mesela daha evvel de kapalıydı, bunu siz de biliyorsunuz.
Evet, yavaş yavaş artık bütün noksanlıkları
Bunu gündeme getirdik. Başkanlarımız söz verdi ama bu akşam inşallah bir hayırlı söz daha alabiliriz diyorum.
<laughs> İnşallah olabilir inşallah.
Olabilir mi? Ama siz de bir yardımcı olun bu, bu akşam.
İnşallah bizim görevimiz, biz halkın temsilcisiyiz.
Evet.
Sizlere destek olmaya çalışacağız. Teyzeciğim gel bakayım sen.
Bu köyümüzün, köyümüz eski...
Yok. Evet. Şuraya bak bakayım.
Ay, yok ben konuşmayayım.
He.
Yok konuş konuş.
Konuş işte. Peki Türkiye'de ve dünyada akrabaların var mı?
Bana konuşuyordun, buraya da konuş. Yani. Var, olmaz mı?
Olmaz olur mu?
Nerede var mesela? Nerelerde var? Hangi memlekette var?
İstanbul'da var.
Evet, İstanbul'dan buradan el salla bakayım.
Yaklaştıracağım deme.
Kim var akraban?
Teyzem var.
Teyzem, o buradan hem şimdiden bayramını kutla internet televizyon aracılığıyla.
He. Evet. Onun bay- gelecek bayramını kutlarım. Başka?
Kendilerini sağlıkla bayramlarda beklerim.
Sağlık. Evet.
Ahmediye Köyü'nde mi dünyaya geldin?
Ben mi?
Evet.
Ben hayır. Ben İlimbey köyünde dünyaya geldim.
Buraya, buraya kaçtı, öyle geldi buraya.
Yakın burada İlimbey Köyü.
Evet.
<laughs> Buraya, buraya evlendiniz ya.
<laughs> Evet, evet.
Peki efendim.
Evet.
Peki.
Ot- otuz beş senedir buradayız.
Evet, peki.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ve yavaş yavaş gel bakayım.
Hem tanıtalım hem yiyelim.
Yavaş şimdi bir küçük gelin bakayım size çocuklar. Gelin bakayım. Gelin gelin. Sen de gel. Evet.
Geç geç.
Bu köyün gençleri burada. Gençlerimizin yarınları bunlar. Adın ne senin?
Enes.
Soyadın?
Taşyürek.
Hangi okula gidiyorsun?
Aşağı Kirazcı İlköğretim Okulu.
Büyüdüğün zaman ne olmak istiyorsun?
Avukat.
Avukat olmak istiyorsun. Çok güzel. Buradan el sallayın bakayım Medya Time internet televizyon aracılığıyla arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize, ailenize el sallayın bakayım.
Evet.
Allah'ım yeter.
Evet. Adın ne?
Şey Batuhan.
Evet, söyle Batuhan.
Şey e, arkadaşlarıma, akrabalarıma, şey e, bütün tanıdıklarıma buradan selam gönderiyorum.
Çocuklarla röportaj yap.
Evet, nerelerde akrabalarım var? Türkiye'nin neresinde? Hangi vilayetinde?
İstanbul'da, Ordu'da.
Öyle mi? Hadi buradan peki selam gönderelim.
İsmail Bey, ikinci azamız
Evet, şimdi şu anda da yine Ahmediye Köyü'nün ikinci azasında tesadüfen yanımıza geldi biz programa e, çekerken.
Tesadüf oldu. Buyurun.
Adını soyadın.
Sacit Alper.
Neler söyleyeceksin?
Vallahi ne söyleyeyim? Hoş geldiniz önce diyorum orada.
Hoş bulduk.
Köyümüz de inşallah sizin sayenizde biraz da tanınmış olur.
İnşallah.
Bu son günlerde zaten köyümde, köyümüzde yapılan atılımlarla köyümüzün adı duyurulmaya başladı. İnşallah bundan sonra da böyle devam eder yani.
İnşallah efendim. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Değerli konuklarım, şimdi yavaş yavaş Ahmediye Köyü'nün içerisinde girişte yavaş yavaş buraları kısa kısa görüntülerini ekrana getirmeye çalışacağız. Bizi izlemeye devam ediniz. Muhtarla şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Geniş al. Medya Time İnternet Televizyon kanalında pazartesi günden beri izlersiniz. Değerli izleyicilerimiz, şimdi Ahmediye Köyü'ne yavaş yavaş giriyoruz ve bizi izlemeye devam ediniz. İftar yemeğiyle gelen konuklarla biraz sonra onları da ekrana getirmeye çalışacağız. Hoşça kalın, dostça kalın.
Seviyorum de. Söyle. El salla. Dede.
Dedim bir şey yok ama. Dedi.
Merhaba efendim. Ee, Ahmediye Köyü'nde mi oturuyorsunuz?
Merhaba, hoş geldin. Evet, evet.
Evet efendim, bu akşam Ahmediye Köyü'nde köy muhtarı Nevzat Güneş tarafından bir iftar yemeği veriliyor. Geleneksel iftar yemeği.
Evet.
Efendim sen de bu köyde oturuyorsun.
Evet.
Efendim seni kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben e, Ali Kavi, e, bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum.
Nereden emekli oldunuz?
E, S S K e, hastane, hastaneden emekli oldum.
Oradan emekli oldunuz ve burada oturuyorsunuz.
Burada oturuyorum.
Efendim var mı Türkiye ve dünya genelinden Medya Time, internet televizyon aracılığı akrabalarına Ramazan münasebetiyle, bayram münasebetiyle, önümüzdeki bayram münasebetiyle neler söylemek istersin?
E, e, evet, evet. E, e, tabii Akçaabat, e, Akçaabat, Trabzon Akçaabat'ta e, tanıdıklarım vardır.
Nerede akrabanız var?
Hepsini saysam şimdi tek tek saatler geçer. Hepsine selam. Vakfıkebir Beşikdüzü Kefli'de benim e, yeğenlerim var. E, Murat Kavi ve bütün sülalem orada. Onlara hepsine selamlar.
E, el salla efendim buradan. Bayram münasebeti, önümüzde bayram var.
Evet.
Ramazan münasebeti neler söylemek istersiniz efendim?
E, o bayramlarını iyi geçirmelerini ve Cenab-ı Allah'tan niyaz eder. Ve gözlerinden öperim. Benden küçük onlar.
Peki efendim.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, Ahmediye Köyü tarafından vatandaşımız dostlarına Medya Time internet televizyon aracılığına selam ve sevgilerini gönderdi ve iftar yemeğini izlemeye devam ediniz.
Buyurun.
İzleyicimiz, burası Ahmediye Köyü'nde ve hızlı trenin geçiş güzergahını Medya Time internet televizyon aracılığıyla ilk defa burada iftar öncesi ekrana getiriyoruz. Ve bununla ilgili Ahmediye Köyü'nün vatandaşından e, sizi tanıyalım efendimin.
Ali Kavi. Efendim?
Ne, neler söyleyeceksiniz efendim bu hızlı tren hakkında?
Şimdi hızlı tren bir, gerçekten iyi bir gelişme. Böyle anlıyorum. Ama bir rahatsızlığımız varsa tabii ki üç ve dört şiddetindeki bir sallamalar oluyor. Ondan rahatsızız yani o bakımdan hane köy olarak, köy olarak yalnız hane olarak değil köy olarak da rahatsızız. Ama ne yapacaksın ki gene de büyük bir aşama diyoruz. Türkiye'nin güzelliği diyoruz ve ona da o yönden de gene de memnunuz yani.
Evet, hızlı tren hattı burada köyünüzün içerisinden geçiyor.
Evet, evet.
E, hızlı geçmesinden dolayı da burada bir e, sarsıntı meydana geliyor.
Evet. Sarsıntı meydana geliyor tabii ki. Onun haricinde, onun haricinde öbür yük trenleri de buradan geçiyor. O yük trenleri de, de bayağı bir yüklen geçiyor. O yükün sallanması da düşünün ne kadar sarsıntı yapar.
Peki efendim. Değerli izleyicilerimiz, iftar yemeğini izlemeye devam ediniz. Abi şunlar. Efendim, e, Ahmediye Köyü'ndeyiz ve iftar yemeğinden önce Arifiye İlçe Belediye Başkanı İsmail Karakullukçuoğlu'na neler söyleyeceksin efendim?
Ramazan'ını kutluyoruz herkesin. Böyle bir programı düzenlediği için de köy muhtarımıza, muhtarlığa çok çok teşekkür ediyoruz. Allah devamını nasip etsin efendim.
Efendim, e, köy muhtarı olarak siz neler söyleyeceksiniz?
Sağ olun.
Vallahi İsmail Başkanıma sonsuz teşekkür ediyorum. Köyümüz onun zamanında çağ atladı. Baştan aşağı şekil değiştirdi. Onun için şükranlarımı sunuyorum başkanıma.
E, yanaşın bakayım şöyle başkanımız merak.
Biz de kendisine teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Evet efendim. Efendim, e, Sakarya kamuoyuna neler söylemek istersiniz? Bir muhtar olarak. E...
Vallahi söyleyeceğim işte böyle belediye başkanımız olduğu sürece biz yolumuza gideriz. Allah daha muvaffakiyetler nasip eder inşallah.
Peki, teşekkür ederim.
Aylan, Aylan resim
Tamam gel sana. Al bunlara para ver bir şey al. Bak işim sana.
Metin abi.
Ben çalıştım bugün.
İsmail çek bizim masaya, çek İsmail. Hoş geldin. Otur, otur oğlum, otur çıkmazsın bak. Otur çıkmazsın. Oturmadın çıkmazsın bak. Evet.
Anne bak
Ne yiyeceksin? İçer misin şimdi? Kaka mı yiyeceksin?
Demiyor bak.
Ne yiyeceksin?
Anne.
Hüseyin abi.
Amcamlar da almadı. Söylesene. Murat desene.
Murat burayı da getirir misin? Bak burada da eksik var oğlum.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şöyle oturduk. Peki afiyet olsun. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Medya Time'ın değerli izleyicileri, Türkiye ve dünya genelinde Gezelim Görelim programında Ahmediye Köyü'nde iftar yemeğindeyiz ve Sakarya Milletvekili'yle beraberiz. Şimdi düşünce ve duygularını buradan Medya Time internet televizyon alıcı Türkiye ve dünya genelinde yayınlamaya çalışacağız. Efendim kısaca tanıyalım sizi.
Ben şöyle yukarı kalkayım mı abi?
O rica ederim, oturun efendim.
Peki, yok tamam.
Ali İhsan Yavuz, tabii ben Sakarya milletvekillerinden bir tanesiyim AK Parti. Biliyorsunuz yedi tane milletvekili var. beş tanesi AK Parti'den, bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nden, bir tanesi Milliyetçi Hareket Partisi'nden. Tabii ben de AK Parti'den daha önce Merkez İlçe Başkanlığı yapıyordum. Bu dönem nasip oldu mecliste Sakarya halkını temsil ediyoruz. Orada elimizden geldiği kadar hem Türkiye için hem Sakarya'mız için elimizden geleni yapmanın gayreti içinde çalışıyoruz.
Efendim e, mübarek Ramazan günündeyiz ve Ahmediye köyündeyiz. Muhtar Nevzat Güneş'in vermiş olduğu geleneksel iftar yemeğindeyiz. Siz bu hususta Türkiye ve dünya genelinde Medya Time internet televizyon aracılığıyla ve Sakarya Kanalı dört televizyon aracılığıyla neler söylemek istersiniz bir milletvekili olarak?
Tabii İsmail Bey, biliyorsunuz Ramazan gerçekten Türk, Türk toplumunda bir başka ihya ediliyor. Gerçekten Ramazan denince böyle insanların bir araya geldiği, kenetlendiği, e, birlikte sofraların düzenlendiği, ikramların yapıldığı, e, fitre fitrelerin verildiği, zekatların daha çok e, verildiği bir ay olarak aklımıza geliyor. Böyle paylaşımları artırıyoruz, e, hasbihal ortamları oluşturuyoruz. Nevzat abimiz de, Ahmediye Köyü muhtarımız da burada gelenekselleştirdi bu iftarı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Birçok yerde iftar veriliyor Ramazan'da. Ama böyle bir köyde bunun mutat hale getirilmesi, olağanlaştırılması ve e, birkaç yıldır devam eden süreç içerisinde bu iftar organizasyonlarının gerçekleştirilmesi takdire şayan. Ben sizin aracılığınızla da muhtarımızı ve emeği geçen herkesi yürekten alkışlamak istiyorum.
Efendim önümüzde birkaç zaman sonra da Kadir Gecesi ve ondan sonra da Ramazan Bayramı geliyor. Yine bu fırsattan istifade olarak Sakarya Milletvekili olarak neler söylemek istersin? Türkiye'de ve dünyada izlenecek Müslüman kardeşlerimize.
Tabii Ramazan-ı Şerif dedim ya, özel bir ay hepimiz için, biz inananlar için. Zira Peygamber Efendimizin de dediği gibi evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş ayı anlamına geliyor. Böyle bir ayı konuşuyoruz ve bu ayın içerisinde de az önce siz bahsettiğiniz üzere bir Kadir Gecesi var. Bu Kadir Gecesi yine bizim inancımıza göre ve bizim e, e, vahiy kültüründen anladığımıza göre bin aydan daha hayırlı bir e, gün, bin aydan daha hayırlı diye tanımlamak, tasvir etmek başlı başına ehemmiyet arz ediyor. Ramazan ayı ve Kadir Gecesi'ni içinde bulunduran Ramazan ayından bahsediyorsak, az önce dediğim gibi bu bir paylaşmayı da beraberinde getiriyor. Daha doğrusu e, kimsesizlerin imdadına koşmak demek bu bir anlamda. Bir anlamda mazlumun imdadına yetişmek demek. Türkiye'de dinin dışına çıktığımızda, etrafına baktığımızda işte Suriye'de olanları görüyoruz. Mısır'da şimdi yaşananları görüyoruz. Biz sadece içimize kapanıp elbette biz en yakın komşumuzu düşünmemiz gerekiyor. Ama içimize kapanıp sadece komşumuzda kuzu düşünelim, daha ötelere uzanmayalım dersek bu da bizim İslam anlayışımıza çok fazla uygun düşmez. Dolayısıyla biz Mısır halkını da düşünmek durumundayız. Suriye halkını da düşünmek durumundayız. Bu iki halka ve tüm dünya Müslümanlarına ve mağdur halklara biz Barış temin ediyoruz. Onların mazlum, mazlum, mazlumiyetlerinin, masumiyetlerinin, oradaki kargaşanın bir ayak önce ortadan kalkmasını, o gökten bomba, yağmur yağar gibi bombanın e, yağmamasını, o insanların gözyaşının oluk oluk akmamasını diliyoruz tabi. Bu anlamda tüm bu halklara, tüm milletlere e, huzurlu bir ortam nasip etsin Allah diye temenni etmek istiyoruz. Allah bizim de ağız tadımızı, bu huzurlu ortamı bozmasın diye temenni etmek istiyorum açıkçası.
Evet, peki. Teşekkür ederim efendim.
Peki, biz teşekkür ederiz İsmail abi, sağ olasın.
Değerli izleyicimiz, Medyatam internet televizyon aracılığıyla yapmış olduğumuz buradaki samimi söyleşimizi burada noktalıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve estağfir billahi ve hayır. Amma ba'du fe ibadallah ittakullah ve eti'u. İnnallâhe ma'allezine tekav vellezine muhsinun. Esselatu vesselamu aleyke Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke seyyidina ve vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
İsmail abi yeter değil mi? Tamam abi, noktaladık.